Şöyle hocam, şu an ikrar gelenek göreneklerimiz, ikrar esas Alevi'de her şeydir. Alevi hakikatinin içerisinde yegane unsur ikrardır. Böyle ikrar ver, yürü ikrardan dönme. Biz görgü cemlerinde taliplerimizi ikrar altına alırken şunu söylüyoruz. Hak bir göz verdi göresin, kulak verdi işitesin, ağız verdi konuşasın, burun verdi koklayasın, el verdi tutasın, ayak verdi yürüyesin. Bak talip beyan eyle sofu, ne gördün neye geldin? Oradaki rehber tabi can o bir çift meydana getirirler. Ee, dede söz vermeden, pir söz vermeden söz kuramaz. Rehberleri söz söyler. Hak gördüm, hak kapısına geldim. Ee, yine pirimiz, yani orada oturan biz söylüyoruz. Ee, yolumuz kıldan ince, kılıçtan keskin, gelme gelme, dönme dönme, gelin canı, dönün malı deriz. O anlamıyla ilgili tabii ikrarımız ağırdır deriz, çetindir. Ee, eline, diline, beline sahip olacaksın, nefsine ağrı geleni başkasına tasdik etmeyeceksin. Bütün inançları, dilleri, kimlikleri, doğa, toprak hakkı, koşun, örtü, örf, adet, gelenek göreneklerini kendi verdiği ikrar gibi değerli göreceksin, değerli katacaksın. Bu anlamda yolumuz çok zordur. Git bir daha düşün. Ondan sonra karar ver. Tekrar rehber de bir soru sorar. Der ki biz bu yol ikrar gelenek göreneklerin bendesi olmaya, yani kol kölesi olmaya geldik. Kapınıza geldik. Bizim ikrar altına Hak Muhammed Ali yoluna gelenek göreneklerinin kuşolarını yerine getirtmeye, bu çift canımızı kul köle etmeye geldik deriz. Sizin yolunuzda talip olmaya geldik derler. İşte buradaki asıl olan herkes taliptir. Dede de taliptir. İkrar dede de verir, pir de verir. Asıl olan yoldur. Yol cümleden oldu diyoruz. Yolumuz süreç bir bin, sürek bin bir, süreç bin birdir deriz. O anlamıyla ilgili e, fakat şu e, son dönemlere baktığımız sevgili hocam, maalesef ikrar, görgü cemleri, yani müsahip kavramı artık tamamen belli bir e, koşul içerisinde sığdırılmış vaziyette. Bunu güncellemek gerektiğine inananlardanım. Ben İmam Rıza Hoca'nın bir evladı, bir birey olarak kendi taleplerimin içerisinde gerçekten şu an e, Türkiye'de bizim hocanın dışında neredeyse görgü cemlerini, ikrar cemlerini yapan sadece Abdal Musa Cemi değil, yapan kimse yok. Niye? Çünkü gerçekten çok zor koşullar içerisinde hizmetler yerine getiriliyor. Artık mahalle mahalle yapıyoruz. Bizim Malatya Pütürge'de otuz bir mahalle var. Hani üç köyden on binin üzerinde talibimiz var. Ee, kış aylarında genellikle görgü cemlerini yapıyoruz. Biz yüz yüz elli çifti aynı cemde yapıyoruz. Hani otuz kırk çifti beraber kaldırıyoruz. İşte eşleriyle beraber ve kadın erkek ayrımı yapmaksızın. Ee, şu an yeni ikrar altına girecek gençlerim, çünkü bir müsahiplik, ikrar çok ağır bir koşullar içerisinde. Ee, hani derler ya, bir yazın sıcağın altına bir mendil koy diyor, yani yıkayıp koyduğun kadar e, Efendim kuruyana kadar bir müsahip kardeşin her şey birbirine helaldir. Hani böyle para, pul ama günün koşullarında sadece e, eşinin hani diyor ya böyle yanakların dışında her şey birbirine helaldir. Hani can olmak lazım, bir bütün olmak mahiyetiyle görmek lazım ama bugünün koşullarında bunlar artık çok e, zoraki geliyor insanlara. İkrar vermekten biraz kaygılılar. E, yolun kaydı kuralları çok çok ağır. Güncellemek gerekiyor bu mesele. Nasıl güncellemek lazım? Daha çok özellikle müsahipliği biraz daha böyle e, günün koşullarına endekslemek lazım. Bu nasıl yapılabilir? Tabii ocaklar bu konuyla ilgili bence söz kurabilmeliler. E, Alevilik, gelenek, görenekleri, e, ocağın e, evlatları, yani ocağın pirleri, talipleri, e, özellikle bu konuda söz söyleyen, söyleyebilen, sizin gibi değerli katmanıza değer katabilecek bütün arkadaşların söz kurmaları gerekiyor. Alevi hakikatine dair, yarınlarına dair. Ben Aleviliğin kurtuluşunda müsahiplikte olduğuna inananlardanım. Ocakların kesinlikle şu an çok söz kuran dedelerimiz var. Efendim işte bir nasıl bir sinemada tiyatrocu oynar gibi bir tiyatro oynayan birçok insanlar da varlar. Şeytan da çok bilgiliydi. O anlamıyla ilgili bir yol evladının kendi ikrar verdikleri ocaklara gidip o kapılarına pirleri, orada bulunan dede hiçbir şey bilmiyorsa işte sonu söylemeli. Evladım, işte ana olur da kim var ise Hızır yoldaşın olsun diyorsa kafidir. İkrar vermiş bir e, talip için bu geçerlidir. O anlamıyla ilgili daha çok bilgi, birikim, genellikle dedelerimizden çok böyle bir beklenti var. Ama dedelerimizin her birinin bir işleri var. Geçinmekle şu an günün koşullarında çok büyük sıkıntılar yaşıyorlar. Çocuklarını eğitiyorlar. E, ailelerinin geçimleriyle çok zorluklar yaşıyorlar. E, bir dedenin filozof olmasını arzu ediyorlar. Yeri geldiğinde diyorlar bir sosyolog olmalı, bir psikolog olmalı, uzay çağında matematikinden her şeyi bilmeli diyorlar. Dedenin olması gereken saf duygularla, temiz böyle yüreğiyle kimseyi birbirine ayırt etmeksizin herkese adil bir şekilde davranması gerekiyor. Böyle bir dedelerimizin eline niyaz etmemiz gerektiğine inananlardanım. Onun için e, ikrar Alevi, e, Aleviliğin ruhudur. Aleviliğin tam merkezidir. E, her şeyidir. Yani ikrar e, Aleviliğin hakikatidir diyebilirim. Evet, e, genellikle bazı tabii ocaklar arasında farklılıklar da var hocam. Şu anlamda mesela diyorlar ki evlenmeden önce evleneceksin, ondan sonra ikrar altına alınacaksın. Biz kesinlikle kendi ben kendi taliplerim hizmetini yürüten bir insan olarak şunu söylüyorum. Ee, şu an günün koşullarında e, birçok insanımız evlenmiyorlar ya da çok geç evleniyorlar. Onun için kendini bildiklerinde on altı on yedi yaşlarında, on sekiz yaşında e, sırasında yani ailesi Alevilikle hemhal ise, gelenek göreneklerini biliyor ise o çocuk da genç de kimse artık cemlere katılım sağlayabiliyorlar. Geliyorlar görgü cemlerinde o hizmeti görebiliyorlar. Ben on altı on yedi yaşındaki bizim bütün taliplerimizin neredeyse yüzde doksan beşi diyebilirim ki ikrar altındadır. Biz onları e, ikrar altına alıyoruz. Nasıl oluşuyor? E, kendi mahallelerini birbiriyle iyi uyumu sağlayabilecek ve de herhangi bir okulda sevdiği, saydığı, birbirine bu ikrarı yürütebileceklerini, ailelerin de rızalığını alarak yürütebilecekleri insanlar geliyorlar. Ailelerine diyorlar biz evet ikrar altına girmek istiyoruz ki her sene biz görgü cemlerimizi yapıyoruz. Onun dışında da Hızır cemleri olsun, daha önce Abdal Musa cemleri yapılıyor görgü cemlerinden önce. Kös, küskünlerin barışması için bir mesele, sorun, sıkıntı var ise orada rehberi anlattırıyorlar. Rehber de tutup onu pire anlatıyor. Pir de kendi taliplerini, o rehberin çözemediklerini pir çözüyor. Onun için o ceme kaç tane yine e, müsahibin alınabileceği, efendim kaç kişinin e, görgüden geçeceğini pire bilgileri veriyor. Bir nevi, bir nevi rehber o da rehber e, hazırlayıp oraya dedeye getirip sona andırır. O şekilde görmek lazım. Biz münacat diyoruz. Hani pak temiz, hani onlar ilk e, ceme alınanlara münacat deniliyor. Getiriliyor. Dedeye önce getiriliyor. Dedeyle bir muhabbet ediyorlar yola, kayda, kurallara dair. Dede onlara bazı bilgiler veriyor. Pir, o hizmeti yapan pirimiz. Sonra e, canların huzuruna getiriyor. Getirdiğinde tabii ki ölmeden evvel ölmek. Hani biz helallik deriz efendim. E, genellikle şimdi günün koşullarında birisi vefat ettiğinde işte o tebeşirin üzerine götürdüğünde e, morgun hani herhangi bir yerine getirdiğinde canlara soruyorlar oradaki hazır bulunan cemaate. İşte bu candan razı mısınız? Yani vefat ettikten sonra razı olsan ne olur, olmasan ne olur? Asıl olan Alevilikte ölmeden öl, önce ölmek. O da e, görgü cemlerinde biz dedim, bu münacat dediğimiz ve ondan sonra e, yolun hakikatini bilen, hani yol evladı talipler e, bir çift yere e, uzanır eder. Altında e, Tarık dediğimiz de pirimizin elinde olur, gelir. Üzerine bir kefen sererler. E, kefenle beraber dedemiz orada işte pirlerimiz bir gülbank okur. Bu gülbankların içerisinde de yine aynı şekilde e, rehber e, bazı kelamlar söyler. Onlara nasihatlarda bulunur. Biraz önceki söylediğim çerçevede yola dair, yolun kaydı kurallarına dair, e, ocağına dair hangi ocağa bağlı olduğunu, rehberleri kim olduğunu, mürşidin kim olduğu kendilerine anlatılır. E, onlar kefen altındayken sonra dede e, üç tane tarık vurar. Hani bazı yerlerde pençeyle, abada pençeyle vururlar. Bize tarık, biz tarıkçılardanız öyle diyeyim. Sarıkla hizmet vurulur. Sonra e, dede bunları kaldırır. Canlardan ilk e, yeni ceme alınan münacatlar E, aileleri de tabii yanlarına gelir. Der ki yolun kaydı kuralları çok ağırdır. Yani bu çocukları, evet bu gençlerimizi buraya getirdiniz. E, bu e, sorumlulukları yerine getireceğinize e, ikrar veriyor musunuz? Yani o toplumda rızalığını aldıktan sonra orada bulunan cemaate, herkese e, cümleten birinden niyaz ederler. E, pirimiz de onların bir gül bankını verir. Ondan sonra e, yerine oturur. Diğer canlar gelir. Tabii belli ilk başta üç e, tarikle başlar. Sonra hani ilk münacatlara. Çünkü onlar faktır. Yeni e, kaydı kuralları bilmezler. Sonra e, genellikle bizde on iki tarık vurulur. Her tarık vurulduğunda Hak Muhammed Ali isimleri zikredilerek e, ziyaretgahlarımızın, e, bizim mesela Pütürge'de Hasan Baba ziyareti vardır. Bizim için çok değerlidir. Ona istinaden bir sözler söylenir. E, buna Hasan Baba e, Kavli Bela'dan bugüne kadar getirdiğimiz bütün e, yol uluların, evliyaların verdiği ikrardan kadim olsunlar mı? Bu e, ikrardan dönersen iki cihanda yüzün kara olsun mu? Burada hazır olan cemaat şahit olsun mu gibi sualler sorulur. İkrar altına alınır. E, böyle bir koşulları var sevgili hocam. E, tabii diğer senede geldiğinde on iki tarık vurulur kendilerine. Yani biz e, tarihin koşullarına böyle dedelerimiz yine onun e, bir suyun içerisinde e, Tarık e, abdestini alır. Hani günün koşullarını tabii bazı derken bu e, sünni canlarımızın aldığı abdesti gibi bir güller değil. E, bir gülbank ile yine onu yıkarlar orada. E, o yıkamadan e, özellikle rehber oradaki hazır olan bir canımızın, bir çiftimizin kadın erkek olarak getirir. Onların e, o tarihi yıkarken e, o tarık kutsaldı tabii Alevi ritüelleri, gelenek göreneklerinden. E, herkes o sudan bir, e, bir bardak dağıtılır. Oradaki bulunan saki arkadaşımız da onun hizmetini yapar, onun dağıtımını yapar. Bu çerçevede herkese bir e, bardak su verirler. O su da şifadır, yani şifalıdır. Öyle inanılır. E, tabii Alevilik aynı zamanda psikolojik bir meseledir. Hani onda bir e, inanırsan bir pirden gerçekten e, onun ocağına, onun yüreğine inanırsan senin derdinin dermanını verir. Hani bu böyledir yani Alevilikte. E, Alevilik gerçekten evet bu ikrarla da bağlıdır. Bir e, yeni gelen çiftlerimizin, benim şu an ikrar altına aldım, bilmiyorum ne kadar arkadaşımız var, çoktur. Hepsiyle görüşüyorum, ne iş yapıyorlar, ne yapmıyorlar, aileleri, kimde çocukları var mı yok mu? Böyle de bir gelenektir bu. Evet, günün koşullarını buna takip etmek mümkün mü? Mümkün. Hani seversen efendim kayde kurallarını, nitekim biz de bir olay, bir ikrar vermişiz. Atadedelerimiz bu hizmeti yaparken, ben de önce dedem yapıyordu, babam yapıyordu bir süreliğine. Uzun bir zamandır neredeyse böyle yirmi yirmi beş senedir bu hizmeti ben yürütüyorum. Onun için biz e, Zakile de ben cemlerde, Sema on iki hizmeti hepsinde cemler içerisinde öğrendik. E, biz de yani bu yolun talibiyiz diyebilirim. İkrar.